Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni inayeti, huzur ve saadeti üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Dua bekleyen kardeşlerim, borcu varsa eda, derdi varsa deva, hastası varsa Şafi ismine Rabbim şifa ikram eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sabah kalkışı ve işrak namazı ile ilgili halini paylaşacağım. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam uyuyan her insan üzerine şeytan illanenin üç tane düğümü vardır. Leylen tavilen, gecen uzun olsun diye de ensesine teması vardır buyuruyor. Sahabe efendilerimiz beş duyu organıyla yakalayamadığımız bu düğümler nasıl çözülür ey Allah'ın Resulü diye sual ettiklerinde Rahmet Peygamber aleyhissalatü vesselam bilinç açılıp uyanır uyanmaz Allah'ın zikri ile meşgul olan bir beyinle hemen kalkıp abdest alan bir uzuvla ve kısa surelerle kılınan iki rekat namazla buyurdular. Değerli kardeşlerim, bu olay ister sabah namazına kalkış, ister teheccüde kalkış olarak algılayın. Biz bunu sabah namazına geliş olarak tarif edelim. Sabah namazına geldik, sabah namazımızı kıldık. Namazdan sonra kalkmadan mescitte olduğumuz yerde veyahut da zaruri bir ihtiyaçları yoksa evde annelerimizin, eşlerimizin, yavrularımızın kıldığını düşünelim. Bulunduğu yerde oturacak, sabah namazını kıldıktan sonra bekleyecek. Güneşin doğum saatinden itibaren kırk beş dakika bir saat olarak tarif edilmiş tefekkür halinde. Evet, tefekkür halinde devam edecek. Gaflete dalmadan, uyumadan, mümkünse seccade üzerinde ve kıbleye müteveccih devam edecek. Ve kırk beş dakikalık zaman gelince kalkıp iki rekat işrak namazı kılacak. Rahmet Peygamber aleyhissalatu vesselam üç defa tamamen, tamamen, tamamen buyurarak kabul olunmuş bir hac ve umre sevabını müjdeliyor. Yani kim sabah namazını kıldığı yerde kalkmadan devam ederse ve işrak namazını kılar, oradan öyle ayrılırsa, rahmet peygamberinin haber verdiği gibi bize orada kabul olunmuş bir hac ve umre sevabı ikram ediliyor. Peki başka ne ikram ediliyor? Değerli kardeşlerim, Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam atmosfer yoluyla gelen bir rızıktan bahseder. Oraya Allah Azze ve Celle'nin Razzak ismiyle rızık bereketi haliyle çalışan kardeşlerimizin burada muhakkak bu saate dikkat ettiklerinde Allah Azze ve Celle rızıkta bir bereket hasıl olur. İki, vücutta bir bereket hasıl olur. Bilhassa müzmin rahatsızlık dediğimiz sürekli rahatsızlık çeken kardeşlerimize biz bunu telkin ediyoruz. Bu saatte yatmayın. Bu saatte yatmazsanız muhakkak Allah Azze ve Celle rızkınıza bereket verdiği gibi vücutunuza da bereket verecek. Evet, nasıl ki akşamleyin on bir dört arasında muhakkak uyuyun ki vücut, evet, yüzde seksen ihtiyacını orada karşılıyor. O uyku saati bulunduğumuz oda karanlık olacak, mide dolu olmayacak ve uyuyacağız. Vücut melatonin adı altında bir sıvı salgılıyor. Bu salgıladığı sıvı ile bir zararlı hücreleri vücuttan atıyor. Hücreleri yeniliyor ve vücut tamamen dinleniyor bu halde. Evet, dinlenmiş bir halde ve vücut dinlenmesinin ihtiyacının da yüzde seksenini karşılıyor. Haliyle ve bu dönemde şeytan-ı illanenin aynı zamanda dünya küresi üzerinde hareket halinde olduğu bir zaman dili oluyor. Saat yaz için iki buçuk, kış için dört olarak Allah dostlarından, velilerden, manevi hal sahibi abilerimizden, hocalarımızdan biz bunu yakaladık. Beraber olduk ve bundan sonra melekler iniyor, Allah cemaliyle tecelli ediyor ve manevi zuhurat başlıyor.
Rabbimiz günümüzü, vaktimizi hayır eylesin, istifade edebilmeyi nasip eylesin. Mevla dua bekleyen kardeşlerimizin dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, nefsi, nesli sıkıntılarını muhafaza eyleyip razı olduğu halakada daim eylesin. Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin beldemize, dünyamıza ehli tevhidin ruhlarına, ana baba bütün geçmişlerimizi sevdikleri ruhlarına, belaların define, hayırların fethine. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.